Kerim Karaduman, Timur Can, Hatice, Muhammed Şaşan, İvan. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazdım yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yavaş yavaş yavaş, sakin olun, sakin olun, sakin olun, sakin olun. Ulan Johnny, Johnny buraya sıçmışsın Johnny. Senin ağzına tüküreyim Johnny. Hı hı hı. Gel. Hadi bakalım aslan parçası. Hadi bakalım aslan parçası. <laughs> Gel babaya gel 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 gel. Bismillah, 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 bismillah. Şu kanı bir düzelttim, şu kanı bir düzelttim. Tamam, anladık artık erkek olduğunu anladık. Anladık artık erkek oldu. Ufak bir temizlik yapacağız arkadaşlar. Karına kıştı yavru göre. Şu altları altları bir temizliğini yapayım. Hızlı bir şekilde. Altları çok kirleniyor ya. Hemen hemen haftada iki kere temizliyorum arkadaşlar. Yalnız şu telleri hepsini alacağım, yeni tel takacağım arkadaşlar. Biraz da delikleri büyük olabilecek bir tel olsun. Dışkılar aşağıya rahat düşebilsin diye. Yeni teller takacağım ki o dışkılar üstte durmasın.
Bir saniye.
Şimdi kuşlar kuşlar bugün yarın tüye girecekler. Ve bu tüy döneminde hep böyle, siz söyleyin. Bütün hastalıklar, bak şu şeyleri görüyor musunuz? Ufak tüyleri görüyor musunuz? Bütün hastalıklar oradan başlar. Sanırım kağıtlarım da bitiyor. Öyle gözüküyor. Benim hemen bir kağıt siparişi vermem lazım. Bu kağıtlar benim çok işime yaradı çünkü. Gerçekten epey bir işime yaradılar.
Önceden ilk kuşçuluğa başladığım zamanlar, o zaman baya bir maddi sıkıntısı çekiyordum. Bir güvenlik şirketinde çalışıyordum arkadaşlar. Ve orada gerçekten çok küçük bir meblağa çalışıyordum. Çünkü e, güvenlik kartım yoktu. Hem eve bakıyordum, hem kuşlarıma, hem kendime baya bir zorlanıyordum. E, aylık ne kadar alıyordum? Aylık sanırım bin yedi yüz lira falan para alıyordum. Aynen öyle. bin yedi yüz lira para alıyordum. Bunun e, iki yüz lirasını aylık kendime ayırıyordum. Geri kalanını da evin masraflarına veriyordum. Tabii o zamanlar kiradayız falan. Bir de bunlardan da yaklaşık bir yirmi tane kuşum falan vardı. Allah sizi inandırsın, bazen yani bazı geceler oluyordu. Gece çalıştığımdan dolayı. Yemek yemediğim günler oluyordu. Sebebi de mesela bunlar e, yarın geldiğimde onlara yem alabileyim diye. Ama çok şükür şimdi o günlere baktığımda ve şu anki halimize baktığımızda binlerce kez şükürler olsun Allah. Yani şu an hemen hemen yüzden fazla kuşa bakıyorum. Kendime de bakabiliyorum. Çok şükür işim de var artık. Ee, daha iyiyim diyebilirim. İnşallah daha güzel yerlere geliriz. Benim gayem bir üst seviyeye çıkabilmek. Bunlar için daha kaliteli, daha güzel bir yer ayarlayabilmek arkadaşlar. O da zaman bize ne gösterecek, ne olacak, ne bitecek onu yaşayıp göreceğiz. Ben biraz kağıt alayım.
Bak senin orada ne işin var? Durduk yere giriyorsun yani.
Bağdadi yavru biraz önce <laughs> ta şu çatının oraya çıktı. Artık yavaş yavaş onlar da uçmak istiyorlar. Hele ki zaten Hollandalar, Hollandaları tutabilene aşk olsun. Şam'ı da hazırlanıyor. Şam'ı da hazırlanıyor. Onlar da ufaktan ufaktan gökyüzüyle buluşacaklar.
Ben bana göre en iyi yavru ala.
Allah izin verirse. He?
Bana göre en iyi yavru ala.
Nerede Allah? Allah orada ya.
Ha burada burada.
He? İnmiş mi o da?
Oo çıkıyor kümesin üzerine geri iniyor.
<laughs> Oy ben senin ağzına tüküreyim. Sen ne ara indin lan eşek sıpası? Ala yavru da inmiş, şuraya bak. <laughs>
Çıkıyor, kanatları açık ha. Gidiyor bak o kümesin üzerine gitti gel.
Nerede o eşek nerede? Bak bak bak. Bunlar birbirlerini kovalıyor Emir. Ben bunların altına bir kolluk atayım.
İnşallah yumurtlarlar.
Yumurt, yumurtlama ihtimalleri var.
İstanbullu yavrum. Gelsin diye aralarına gir. Yama toprağın üzerine, toprağın üzerine.
Limoni İstanbul'u değil mi bu?
Ha, limoni. Kırmızı İstanbullu diye geçiyor bak. Şimdi yavrular anaçlarla böyle yemek yemeye başlarlarsa gelişimleri biraz daha hızlanır. Ve daha pratik olurlar. Sağlık durumları da iyiye gider. Bir hastalık sıkıntısı olmazsa inşallah bu sene güzel bir bölük yapmayı düşünüyorum kendi yavrularımda da.
Kaç yavrumuz var şu an?
Tamam, kaç yavrumuz var? Vallahi hiç saymadım, saymayı da düşünmüyorum. Abi ne zaman bir şey hakkında konuşsam bende de var ya, göz mü var ne var ben bilmiyorum.
Sendeki göz kimsede yok.
He. Eşek gözü gibiyim maşallah.
Allah ben ala yavrunun üzerine bence yok. Kanatları açık esnek.
Olurlar olurlar. Bir iki hafta sonra artık onlar da ufaktan ufaktan kendilerini kaldırmaya başlarlar. Bak bak bak, bu iki eşek sıpası Bağdadi yavruyu da peşinde götürüp duruyorlar. Yeni yeni artık şey oluyor ya, uçmak istiyor ya. Bak bak bak. Çıkın oradan. Tamam çıkın çık. Gel gel gel. Emir hafif yeme attı. Emir hafif ye. Ağzım dolandı. <laughs> Şuraya bak.
Diyecektim demedim ben.
Daha geldi eşek.
Evet.
Şimdi Bağdadi yavru daha yeni yeni arkadaşlar. Emeklerimiz boşa gitmesin. Ufaktan ufaktan öğrensinler etrafı. Alayı görüyor musun? Aynı babası ha. Babasının ikizi resmen.
Büyüyünce babası gibi olacak. Şu an açık yani.
Daha güzel olacak. Şimdi çıkan yavrular daha güzel olacak inşallah.
İnşallah bir şekeri bir şarabıdır.
Şu eşeklere dediğim gibi bir folluk atak. Bunlar birbirlerini kovalamaya başladı. Yumurtlama ihtimalleri var. Öyle düşünüyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Bak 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 karaya bak karaya bak karaya bak karaya bak. Karaya bak karaya bak karaya bak. Eşek kara. Seni eşek seni. Kabadayı ya.
Ha?
Kara tam bir kabadayı.
O kuş çok güzel bir kuş. Ondan yavru alınması lazım.
Karadan mı?
Hmm.
Karadan alacağız da Allah'ın izniyle bir dişi bulamadık ki onun kalitesinde bir dişi. Bulsaydık. Bulsaydık Allah'ın izniyle güzel yavrular çekerdik ondan.
Onun altından çıkacak yavrular var ya.
Muazzam olur değil mi?
Böyle bir şey.
Bakalım düşüreceğiz inşallah ya. Bir tane dişi düşürürsek.
Güzel bir kuş aslında.
<clears throat> He?
Boyu da var.
Boyu çok iyi.
Boyu zaten insanın çok.
Boyu gerçekten çok iyi.
Devam ki.
Kuşlarda en önemli şey zaten boy.
Aynen öyle. Şu an bu tarz kuşlarda en önemli şey boy.
Bu filo kuşlar. En önemli şey boy. Sonra şey bu nedir?
Uçum.
Uçum, uçumu değil. Uçumdan önce şeyleri de var mesela ak kuyrukları, muk kuyruk onlar falan.
Beyaz kuyruklar daha geçerli.
Beyaz kuyruk her zaman benim gözümde filolarda geçerli olan şey.
Fil, filolarda beyaz kuyruk gerçekten en geçerli kuş.
Yani beyaz kuyruk olup da kötü kuş olan görmedim.
Bunlar yumurtlayacak ha belli. Şunları çekeyim buradan da kıracaklar çünkü. Öyle gözüküyor. Bak bak bak. Ne oldu oğluşlarım? Ne oldu? Babasının gülleri ama yavruya basmışsınız bak, yavrunun ayağını kırmışsınız oğlum. He? O kadar seviniyordum. Biri ondan biri ondan çıkmıştı ha. Ayağı kırık baba, düz olan anne. Bir dişi bir erkek işte. Çok da iyi gidiyordu ya. He? Vallahi çok sevinmiştim dedim.
Ben de.
Beş tane Bağdadim olacak Allah'ın izniyle.
Bize de ben elemiyorum. Beş tane olacak. Beş tane çok olacak.
He.
Tam böyle net.
Nasip oğlum nasip. Nasipten öte hiçbir şey yok. Belki bir bakarsın büyüdüğünde ayağı öbürünkinden daha iyi olur.
Olur. Kullanabilsin yeter bizim için kullansın.
Aynen. Anne de güzel maşallah, baba da güzel. Ne oldu aslan parçam? Ne oldu? He? Hayırdır?
Aslında şey yapabiliriz onun için.
Ne?
Eğer büyüdüğünde düzelmezse küçük minnacık bir demir şöyle bir parmak boyutunda.
Yo yo şu an bile basıyor.
Ya basmasından değil. Şey diyorum, eğer düzelmezse şöyle bir demir buluruz. Kemiğini yerleştiririz böyle. Nasıl söyleyeyim, yerleştiririz derken yani dıştan bağlarız.
Onu ancak kıracak, tekrardan yapacak. Eski bir, yani şu an yaptırabilir aslında.
Yok ya.
Veterinere götürsen bilmiyorum.
Mesela böyle bir demir ayarlayacaksın. Üzerine koyacaksın ki düz olsun ayağı. Tekrardan düzelsin. Hani kırk olduğumuzda kolumuzu alçı yapıyorlar ya.
Oğlum bak. Kemikten yani şu, şu bölgeden kırılmış, anladın?
Şuradan şuradan tam şuradan.
Şuradan kırılmış. on iki.
Tamam işte ben de diyorum ya.
Yok diyorum şuradan. A buradan kırılmış ha.
Buradan tam buradan tam şuradan ekleme.
A bu, yok yok buradan buradan. Direkt a buradan.
Tamam işte buraya bak.
Yani asıl kemik kırılmış. Eklem meklem değil.
Tamam işte.
Eklem falan olsa tamam yerine koyma ihtimalim var.
Tamam. Buraya demir koyarız, deneriz. Hani bizim mesela kolumuz kırılıyor mesela, örnek veriyorum parmağım kırıldı. Gidiyoruz alçı alıyoruz. on ikide bir nevi alçı almış gibi olacak. Nefes alamadım.
Bakalım ya. Ben kafamdan bir şey geçti dedim. Kırayım tekrardan düzelteyim ama kırarsam onu anne babasından almam lazım. Kendi başıma bakmam gerekiyor. Bir de riskli. Bir daha olmayabilir de o ayak. Çünkü yavrudur, sürekli kıpırdatacak ayağı. Yani sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı maalesef.
Yavru da.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.